Şimdi kimi iyi gelişmeler var. Bu döner kebap arkasında hiçbir pazarlama stratejisi, hiçbir devlet desteği şu ana kadar şimdi olduğunu görüyoruz. Hayırlı olsun, ellerine sağlık. Olmadan dünya fast food, hızlı yemek piyasasının yarısına hakim olmuş. Duydunuz. Profesör Yavuz Tekelioğlu diyor ki yetmez. Patent işleriyle uğraşıyor ve Mucita diye bir kurumda gönüllü olarak bu işleri yapıyorlar. Türkiye'nin sadece 7-8 tane uluslararası patenti var. Devletin alması gereken çok daha fazlası var. Mesela Yunanistan 200'e yakın diyor. Şimdi bir Fransız gazeteci arkadaşım sonra bunu yazdı da. Diyor ki benim anne babamın kuşağı gazlı içecekler ve rock and roll'u keşfetmişti. Benim kuşağım tekno ve hamburger ile büyüdü. Bizim çocuklarımızsa R&B ve döner kebap çocukları. Bakın bunlar binlerce Türkiye'nin imkan kaleminden, potansiyel vaat eden kaleminden sadece bir tanesi. Dolayısıyla bunun üstüne eğilmek iyidir. Netice alınır, ülkeler böyle zenginleşir. Bizden bu akşamlık bu kadar. Bizden sonra Aşk Mantık İntikam dizisi var yeni bölümüyle. Bu gece biliyorsunuz ardından dizinin orta sayfa var. Hafta sonunda Gülbin Tosun'a başarılar dilerim. Görüşmek üzere haftaya. İyi akşamlar.
Mevlana'ya yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim.